Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı muhakkak hatırlayın. Bugün sizlerle kadın erkek ilişkilerini konuşmak istiyorum. Aslında bu benim kişisel gelişim yolculuğumun gerçekten çıkış noktası diyebilirim kendi adıma. Yüksek lisans eğitimleri esnasında gördüğümüz kişilik dersinde diyordu ki insanlar istemedikçe asla değişmeyecekler. Bu öğreti benim aslında 20 yıllık hayat mücadelemin de bir anlamda çöpe atılması demekti. Peki onlar değişmeyecekse bu ilişki nasıl devam edecekti? Yaşadığım bu kargaşa, bu çatışma, değil mi? En büyüğü benimki, sizinki de öyle mi? Başkası olsa buna katlanamazdı. Neler yaptım, saçımı süpürge ettim, her şeye sabrettim. Hala devam ediyor. Peki eğer onlar bu kadar mücadeleye rağmen değişmeyeceklerse bu nasıl devam edecekti? Bu bir hezeyan arkadaşlar. Gerçekten içinden çıkılması zor bir kabusa zaman zaman dönüşebiliyor. İşte bu nokta dediğim gibi benim çıkış noktam olmuştu arkadaşlar. Tam da bu noktada kişisel gelişimle beraber ve inşallah hep beraber bütünsel gelişime, bu bizim yaptığımız videolarda kendimizin ve bütünün hayrına olması niyetiyle çalışmalarımıza anlatmaya devam edeceğiz. Öğrendiğim ilk şey, kişisel gelişim yolculuğunda değiştirebileceğiniz tek kişi sadece sizsiniz oldu. Demek ki işe kendimizden başlamak gerekiyor. Bunu öğrendikten sonra da kimseyi değiştirmeye çalışmadan onu olduğu gibi kabul etmeyi öğütlüyordu bu süreç. Gerçekten bu zor bir durumdu. Çünkü aslında bir araya geldiğimiz insanı kendimizce bir şekle sokmaya çalışıyoruz. Zihnimizde oluşturduğumuz bir Ayşe var, bir Ahmet var. Biz onu o şekle sokmaya çalışıyoruz yıllarca ve gerçekten bu konuda da başarısız olunacağı aşikar. Tecrübeyle sabit arkadaşlar. İnsanları ne zaman ki olduğu gibi kabul etmeyi başardık ve değişime kendimizden başladık ve daha önce yaşadığımız sıkıntıları, üzüntüleri, kederleri affetmeye niyet ettik. İşte değişim, dönüşüm yolculuğumuz başlamış demektir. Arkadaşlar, affetmek gerçekten zor bir durum. Çünkü nefis var ve insan diyor ki bunları bana yaşatan birini asla affedemem.
Ne kadar inatlaşırsak gerçekten döngü o kadar karmaşıklaşıyor ve mutsuzluğumuz, çaresizliğimiz sanki katlanarak artıyor. Bilmiyorum, sizler bana bu konuda katılıyor musunuz? Eğer ki sizin de bu konuda deneyimleriniz varsa, siz de bunun gibi sıkıntılar yaşıyorsanız yorumlara yazarsınız, sevinirim. Aynı zamanda fikir alışverişinde bulunuruz. Elimden geldiği kadar soruları da cevaplamaya çalışırım. İşte bu noktada arkadaşlar benim yaptığım Bülent Gardiyanoğlu'nun kitaplarında takip etmişseniz, okumuşsanız oradaki çalışmalardan birini yaptım. Buna ek olarak kendimce oluşturduğum bir nüans var. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey. Sadece bu eşiniz değil, hayatınızda sizi üzen, kıran, hakkınızı yiyen her kimse, gerçekten onu affediyor olmak zor bir süreç insan için. Ben bu noktada şöyle bir şey geliştirdim kendimce. Eğer bu üzen, kıran kişi sizin hayatınızda muhtemelen uzun süre kalmış ki bunları yaşamışsınız. O kişiyle muhakkak iyi geçirdiğiniz birkaç saniye dahi olsa vardır. Gülümsemişsinizdir, bir çay, bir kahve içmişsinizdir, bir şeyleri muhakkak paylaşmışsınızdır. Bunu ben şuna benzetiyorum. Hastasınız, iyileşmek istiyorsunuz. Doktor size bir ilaç yazdı ama gerçekten bu ilacı içiyor olmak tam bir zulüm. Tadı, kokusu midenizi bulandırıyor. Bununla beraber iyileşmek için bunu da yapmanız gerekiyor. İşte ben de bu çıkış noktasından ilerleyerek arkadaşlar, insanlarla paylaştığımız o kısacık tebessüm anını, o kısacık güzel paylaşım anını kocaman bir bardak suya benzetiyorum. Bu çalışmayı yaparken zihninize lütfen o olumlu anı getirin ve ona şöyle deyin. Her ne yaşattıysan yaşattın, seni affediyorum. En azından güzel birkaç saniyemiz oldu. Ve senin hakkında kötü düşünceler ürettiğim, belki de başka insanlarla bunları paylaştığım için senden özür dilerim. Ve bir diğeri, aslında hayatımıza giren her insan bize bir şey öğretmeye çalışıyor. Eğer ki biz o öğrenmemiz gereken şeyden dersimizi almıyorsak aynı şeyden sınava sürekli girmeye devam ediyoruz arkadaşlar. İşte onun için ona lütfen teşekkür edin. Ve sonuncusu, muhakkak ki herkes sevilmeyi hak eder ve sevilmeye dayanamaz. İşte ona seni seviyorum deyin. Sağlıcakla kalın. Hepimize bu videonun şifa olması dileğiyle.